Hoca, hemen bir sedye bul. Çabuk! Çabuk! Ben gidip doktorlara haber vereyim. Geldik Carlos'um. Çekil Carlos kardeşim! Ne oluyor ya? Aga bu nedir ya? Hacı yemin ediyorum kolumu kopardın ya. Of. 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 Ay. Yani kurşunu yemiş olsaydım yemin ediyorum bu kadar acımazdı ha. Lan oğlum sen yaralı değil miydin? Küçük bir sıyrık var büyütmeye değmez. Ay. Büyütmeye değmez ne demek lan? Ya oğlum öldük Aa. burada ya. Mayak mısın? Ha. Ne yapıyorsun sen? Lan oğlum sessiz ol lan. Sena duyacak lan. Yaralandın sandık. Hı? Ölüyorsun sandık lan. biliyorum yaptığım çok ayıp. Hakkınızı helal edin beyler. Ama Sena ile barışmak için ilk ve son şansım olabilir. Allah'ını semerlek vermesin. Ne olur. Hafız kıza da yazık ya. Ölüyordu kızca sabahtan beri Carlos diye diye. Biliyorum güzel abim biliyorum. Ama başka çarem yok işte be. Hadi be abi. Ne diyorsunuz? Beyler gözünüzün yağını iyi Şişt, Allah aşkına lan. Oğlum günah ve bari senin boyuna tamam mı? Tamam beyler. Ha? Aynen. Zena geliyor. <laughs> Karlo! Dönme! Dönme tamam, kardeşim! Hadi. Gibi Aa, Aa, Kendi. Kendi. daha gibi Carlos geçti. sen. Çekil, çekil, çekil. Vay çekilin, çekilin. Hemen götürmemiz lazım. Durumu vay çok acil. Vay. Hadi doktor bey, durumu çok ağır. Nesi var, ne oldu? Mayına bastı. Ne? Bir bacağı koptu ama yolda diktik. dik. dik. Biraz dikişlerinden sızdırıyor ama olsun. Kardeşim. Ya ne diyorsunuz siz ya? Çoktayız doktor bey. Çok hepimiz! arkadaş vuruldu. Ne? Neresinden? Can evinden vuruldu. Ne oluyor? Oh, Sarsılıyoruz ben. gidiyor Karlos. Hadi hadi hadi. Hemen sedyeyi alın. Hadi tutun. Biz yaparız. Hadi. hadi tutun. Hadi Bismillah. Hadi. hadi. Bismillah. hadi. hadi. Ne olur çabuk olun. Çok kan kaybetti. Yavaş, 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 yavaş. Hadi. Hadi. Çabuk.